Çorbalık alsam yeter. Dursun dolapta.
Seni nasıl yakaladım ama?
Beni mi yakaladın?
Seni nasıl yakaladım ama? Gördün mü bir kere? Ne yapıyorsun burada kız sen?
Pancar topluyor.
Pancar mı topluyorsun?
Aynen.
Bak. Ben dedim bir takip edeyim bakayım dedim bu karıyı dedim. Bu nereye gidiyor dedim. Bir geldim baktım pancar topluyor burada. Annemden izin aldın mı?
Yo, anan tarlası mı? Benim tarlam burası.
Ha, annemden izin aldın mı?
Almadım.
Bak sen şimdi. Ben şimdi hemen koşa koşa gidip anneme söyleyeceğim.
Söyle söyle, o da sen ağzın payını versin.
He, vermez o.
Verir verir.
O vermez. Sen annemin tarlasına dikti pancarlara oturmuş da koltuk yoluyor burada.
Oh, ne güzel ediyor.
Ha, bir de ne güzel ev.
Kıskandıysan sen de yolda al.
Ben yolmayayım. Ben kıyamayayım annemin diktiği pancarlara.
Oh, öyle bir de kıyayım ki valla.
Şuna bak. Al bak.
Gençlerinden yolayım ki çabuk bitsin.
Sen
Her gittiğim yerde bugün beni kovalıyorsun.
Her kovalayacağım tabii, takipçiyim ben.
Kabakları topladın aldın götürdün eve.
He, ben mi topladım? Sen topladın, kendin topladın. Annemin bakayım ha burada fidesine. Aa, annemin fidesi de büyüyor arkadaşlar. Bakın ne kadar da dikmiş buraya doğru. Bakın şu taraf daha ilk diktiği yer.
Sıcaktan kaçmış pancarlar da kopmuyor.
Evet. Annem limonu mandalinayı götürmüş şeyin altına dikmiş. Orada büyür mü o pancarların şimdi?
Limonum.
He, büyür mü orada onlar? Ama bak yemyeşil görüyor musun? Şurada da var daha bak.
İki tane mandalina var, bir tane limon var. Bu limon yaprağı.
Aha limon aha.
O mu limon?
Limon aha, limonu var daha Reyhan.
Var mı? Dur bak.
Bak bak limonu var gel. Bak. Bak. Bak orada. Altında.
Ay evet. Bak bu burada olmasa çiçekleyecekmiş.
Bak Reyhan altında limonları var.
Baksana. Ay maşallah maşallah.
Gördün mü limonlarını?
Ya. Ben onları Rize'den aldım getirdiydim buraya.
Ya. İyi madem. Sen topla da bari ben gideyim hemen.
Zaten
Sen gelmeden anneme gideyim de öteyim ben.
Et et et.
Gideceğim ödeyeceğim hemen.
Pancarı, pancarı yolda ha bu karede hep de.
Anne! Anne!
Oh ne güzel.
Duymuyor, ben hemen gidiyorum. Kıvırcıklarına bakın annemin.
Koş koş.
Allah'tan ha bu kıvırcıkları toplamıyor. Ha. Ha bunları toplamıyor Allah'tan. Baksanıza.
Onları toplamayacağımı nereden bileyim?
Baksana onları toplamıyor Allah'tan. Ben bunların şimdi kanat kararım, bunları toplattım sana. Hadi arkadaşlar. Ben anneme söylemeye gidiyorum. Allah'a emanet olun.